Arada bir yaşıyor muyum diye yoklamanıza gerek kalmasın diye şarkı yapıyorum. Kayıp çocuk bahçesinde tek çocuksu düş bugün. Ben yazarım senle hayal karıştırdı düştü dün. Ayaklar altındayım ve altın gibi saf sayın. Nerede bir piç varsa elden gelenlerle oradayım. Gurur sanarlar bir özrü çok görünce insana. Gidenlerle avunduysa dönenler de var sanan. Her bir kimse peşimde ve hatır bilmez eşimle. Rota bulut peşinde, uçurum var eşiğinde. Bir tanrıyı sadece bir şeye inanmak için, bir kadını sadece kalbi delik olduğu için, bir duyguyu yok olmuş bir rüyamda bulmak için, bir geceyi sadece siyah diye sevdim bilin. Tanrı bu ses tonunu kuzum senden iyi biliyorsa, suçlu benim tamam peki hep günah işliyorsak. Aşka kutsal dedin, ben de bu yüzden inanmadım. Sebep sonucu siktir et ve tüm bunları biliyorsay. Derdin başını aşmamışsa kafan büyüktür insanoğlu. İnsanoğlu dedim ya, sen hemen de insan oldun. O kadar çok atıkla doldu bu kalp. Bahsetmemek elden gelseydi keşke ben de düşmezdim oğlum. Kendini idareli kullan diyen olsaydı bir. Hayran isteyen kişinin ellerinde var zehir. Balkonumda tozlar hayli fazlalaştı sevgilim. Ne kadar aptaldık oysa şimdi neden geldiğim. Sen sadece orospuyu kadından olur sanırsın. Halbuki evlatlarında erkek sayıca fazladır. Cesaretle yaşattığım karakterlerimi de almak istiyorsun o göt verenden aldığın gazla mı? Her defada dost kazanırım diye çıktım yola. Sadece para kazandım, dostlar oldu göt baya. Egosuyla savaşmamış, yemiş yemiş sıçmamış ve kültürüne soktuğumun toplumunda yok hayat.